Ben senin odanda ne arıyordum biliyor musun?
Ne?
Sözleşmeyi arıyordum.
Sözleşmeyi mi?
Evet.
Niye?
Çünkü o sözleşmeden kurtulup artık yenisini hazırlamanın vakti geldi de ondan.
Niyeymiş?
Yani ilki aceleye geldi. Hiç öyle yarım yamalak evlilik sözleşmesi mi olur canım? Bak. O sözleşmedeki belirsizlikleri kaldırıp ilişkimize yeni bir düzen verelim artık. Farkındaysan eğer kavgalarımızın hepsi o sözleşmedeki eksikliklerden dolayı kaynaklanıyor. Hem bir de üçüncü şahısların evliliğimizin gerçek sebebini öğrendiğindeki kısmı var ya, sözleşmenin iptali kısmı, o ne olacak? E biliyorsun ki Efe ile Ece senin hiçbir kabahatin olmadığı halde sözleşmeyi öğrendiler.
Doğru diyorsun.
O yüzden daha detaylı bir sözleşme hazırlayalım. Başımız ağrımasın sonradan yani.
Diyorsun.
Diyorum, hepsi ikimizin iyiliği için Ayşegül. Nereye? Allah Allah. Ayşegül ben neden bahsediyorum? Sen yemek çıkartıyorsun ya. Bu ne şimdi? O ne be? Yok artık.
Pa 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 pam.
Vay çakal vay.
Ya eskisi burada. Şimdi yenilerini yapmak için kendi maddelerimizi detaylıca yazalım.
Yazalım.
Kalbim darma duman, aklım feryat figan. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, hangi kapıyı çalsam?
Allah Allah. Bu kız ne yazıp duruyor ya? Hayır yani anlamıyorum. Bu kadar yazacak şeyi nereden buluyor?
Kendimle kalmaya alışık, akan şu hayatla barışık.
Halbuki benim bir tane şartım var.
Yaşayıp giderken ne olduğumu şaşırdım. Kim kime, kim kime yanık?
Ayşegül. Ne oluyor?
Anlat bana açık açık.
Ne oldu?
Kim bilir ne olacak, ilişki durumu karışık.
Başlayabiliriz.
Al, kendin oku.
Bu kadar yazacak şeyi nereden buldun Ayşegül?
Aç kendin oku diyorum işte. Senin dediğin gibi detaylı çalıştım.
Sen oku.
Eh, iyi peki. Birinci ve en önemli madde. Fiziksel temasa kalkışmak zinhar yasaktır.
Ne? Ne fiziği ne teması.
Vallahi onu odama öyle gizli gizli girmeden önce düşünecektin. Dolabıma saklanmadan önce.
Hem ben oraya bazı araştırmalar yapmak için girdim. Üf, bu maddeyi geç. Zaten sen benim tipim değilsin. Ben böyle kısa boylu kızlardan pek hoşlanmam.
Yapma ya. Senden kim hoşlansın?
Ayşegül devam et.
Madde iki. Taraflar dışarıda kimle olduklarını ve nereye gittiklerini birbirine bildirmekle yükümlüdürler. Madde üç. Eğer geç kalınacaksa diğerine haber vermek zorunludur. Madde dört. Taraflardan biri dışarıda sabahlayacak olursa diğerine yüz lira verir.
O niye?
Kusura bakma patron ama maaşım az. Ek gelir olarak düşün. Sorun olur mu?
Yok, olmaz.
İyi. Madde beş. Ayşegül meşgulse bulaşık, çamaşır ve temizlikle Can ilgilenir.
Yok devenin bale papucu.
Ya Can Tekin, hayat müşterektir. Eğer ikimizden biri meşgulse insan gibi birbirimize yardım edelim işte, ne var bunda?
Senin bu ev dışında başka ne gibi bir meşguliyetin olabilir acaba? Hı? Hem sen bu evin elektrik süpürgesi değil misin?
Hı, burada. Madde yetmiş sekiz. Ayşegül'e elektrik süpürgesi olsun, kunduz olsun, bücür olsun hiçbir şekilde lakap takılamaz.
Ben ne diyeceğim peki sana?
Ayşegül desen mesela. Neyse, konumuza dönelim. Madde altı. İki taraf da aşk olaylarını birbirine önceden söyleyecek. Bunun birbirimizin hayatına karışmakla ilgisi yok. Herkes bizi evli sanıyor. O yüzden birbirimize önceden açıklama yapmamız gerekiyor. Madde yedi. Akşamları ne yemek olursa olsun beğenerek yenilecek.
Ayşegül tamam. Daha fazla okuma. Ne yazıyorsa kabul ediyorum. Tamam, kabul.
Cidden mi?
Evet, bayılacağım şimdi.
Peki. Senin şartların neler?
Benim tek bir şartım var.
Evlilik süresi üç yıla uzatılmıştır.
Ne? Üç yıl mı? Ne üç yılı?
Kabul et Ayşegül. Ben sen ne diyorsan kabul ettim. Hem benimkisi tek bir şart. Seninki gibi böyle bir dosya dolusu şartım da yok.
Ya. Ya Can bir dakika dursana ya. Ya üç yıl ne? Müebbet deseydin bari. Hayatta olmaz.
Ayşegül, bir düşünsen lütfen. Biz eğer altı ay sonra boşanırsak çevremizdeki insanlar, etraftakiler ne düşünür, ne söyler?
Bana ne? El alem ne der diye seninle üç yıl evli kalamam Can Tekin, kusura bakma.
Tamam, el alemi boş ver. Ya ailem? Bizimkiler? Düşünsene. Babam, dedem, annem.
Annen en yakın kınacıya gider vallahi.
Tamam, annemi de geçtik. Peki dedem Ayşegül? Hı? Dedem ne düşünür acaba? Adam mahvolur biliyor musun? Hastalanır. Allah korusun. Kalpten gider vallahi.
Ya Allah korusun ya.
Korusun tabii. Peki ona bir şey olursa sen bu sorumluluğun altından kalkabilir misin? Bu vicdan azabıyla bir ömür boyu nasıl yaşarsın? Hı? Kalemi de alayım. Teşekkür ederim. Ee, şu dosyanın arkasında bizim eski sözleşme de olacak. Onu da alayım. Teşekkür ederim. Bunları da yırtıp atalım. Tebrik ederim. En doğru kararı verdiniz. Kutluyorum seni.
Can, sana bir şey söyleyeceğim ama.
Söyle.
Ben senin aileni kendi ailem gibi seviyorum. Deden üzerime titriyor. Baban çok çaktırmasa da seviyor beni. Annem bile belki de en çok benim adımı sayıklıyor evde. Yani sevgisinden mi bilmiyorum ama şuramdaki boşluğu doldurdular tekrardan. O yüzden onlara minnettarım. Yani bu sözleşmeyi onlar için imzalıyorum. Üç yıl geçtikten sonra boşanırken şu an onlardan ayrılmak çok daha zor olacak biliyorum ama en azından üç yıl bir ailem olacak.
Gel buraya bücür. Günaydın.
Günaydın ve afiyet olsun.
Bu nereden çıktı?
Aa, tost makinesinden
Ben tost yemem bilmiyor musun? Omlet yap bana.
artık haftada bir yiyorsun. Madde yirmi iki. Cantekin haftada bir gün tost yemeyi ve sonrasında kahvaltı bulaşığını yıkamayı kabul eder.
Şaka yapıyorsun ya.
Öyle mi görünüyorum?
Sözleşmeyi ver bana çabuk. Kızım bu kaç madde? yüz yirmi mi? Sen kim bilir neleri kakaladın bana ya. Al istemiyorum.
Aa, Cancığım, bu yüzden imzalamadan önce her şeyi teker teker okumalıyız. Hadi bitir tostunu. Daha işimiz var.
Ne işimiz var?
Can yavaş ya.
Al. Kızım iyi durular mısın şunları? Parmak izi kalıyor.
Ay niye bunları bulaşık makinesinde yıkamıyoruz ki?
Ben sana iki parça bulaşık için bulaşık makinesi açılmayacak demedim mi?
Tamam. İşte bunlar böyle böyle zengin oluyor bunlar. Böyle böyle zengin oluyor bunlar.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam.
Ayşegül!
Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın. Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan. Vazgeçme benden, saklanırsan gözlerimden. Kim kime deli, yangın yeri, halleri. Bir dargın bir barışık, bu hikaye nasıl biter?
Dağcı kıyafeti alayım mı sana?
Hıı, çok komik.
Tamam tamam. Ben çıktım. Röportajım var.
İyi, gelirken çiçek almayı unutma.
Efendim? Ne çiçeği?
Her cumartesi çiçek alacaksın ya, sözleşmede var, kabul etmiştin.
Öyle bir madde mi var ya sözleşmede?
Evet, bakınız madde yüz beş.
Peki almazsam cezası ne?
Ha, bir düşüneyim neydi ya? Tam bir hafta boyunca yemek ve temizlik boykotu.
Yok. Ben alırım sana bir tane çiçek.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz canım.
Efendim dedeciğim.
Heh, alo Mıncırık. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi ne yapayım, temizlik yapıyorum.
Bırak şimdi temizliği falan. Sana o aldığım kıyafetlerin içinden en güzelini seç, giy ve hemen bize gel.
Ee, size mi geleyim? Niye?
Gel dedim kızım, uzatma. Büyük lafı dinle biraz.
Tamam dedeciğim. Emir demiri keser, geliyorum.
Tamam.
Niye çağırdı ki beni şimdi ya? Canı sıkıldı herhalde, tavla oynamak istiyor.
Buyurun Ayşegül Hanım. Elif Hanım da buradalar.
Bir sen eksiktin.
Bir sen eksik. Ne haber Ayşegül?
İyiyim. Buradasın. Zaten hep buradasın.
Medya teyze çağırdı. Çok önemli bir şey konuşacağız da. Neyse artık sen olmadığın bir gün konuşuruz.
Efendim?
Yok bir şey.
Mıncırık.
Ay dedeciğim.
<laughs> Yavrum, hoş geldin.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Medya teyze.
Siz ikiniz ne alaka? Birlikte mi geldiniz yoksa?
Ay yok canım. Tesadüfen karşılaştık.
İyi oldu ama Ayşegül'ü gördüğüm.
Niye?
E konuşuruz, laflarız, iyi olur.
E hadi geçin, <laughs> geçin orada konuşursunuz hadi. Ee, Can nerede? O niye gelmedi?
Ha şey geçen...
Ha, Can'ın röportajı varmış. Hatta bitmiştir bile şimdiye dedeciğim.
Dedeciğimmiş.
Ayşegül sen iyi misin?
İyiyim. Sağ ol.
Hakikaten geldiğinden beri hiç konuşmadın Ayşegül. Hayret, neyin var?
Hayır bak bir şeye canın sıkkınsa anlat bize yani, sonuçta biz senin en yakınlarınız.
Yok bir şeyim. Gayet iyiyim.
Ayşegül, gerçekten iyi misin yavrum? Ağzını bıçak açmıyor be canım.
Yorgunum dedeciğim. Bir şeyim yok. Duruyorum öyle sadece.
Ay acaba siz Can'la kavga mı ettiniz? Ay öyle bir durum varsa yani asma bu kadar suratını. Sonuçta her evlilikte olur böyle şeyler.
Yani hatta karı koca arasında bunlar çok normal yani tuz biberdir derler değil mi Medya teyze?
Ay siz gerçekten kavga mı ettiniz? Vallahi mı?
Kavga falan yok. Nereden çıkarıyorsun Elifciğim?
Ay ne bileyim seni böyle görünce ilk aklıma o geldi. Hayır Can da yani öyle geçinmesi kolay biri değildir değil mi Medya teyze? Ya hele karı koca olunca kim bilir ne zordur.
Allah Allah. Yok öyle bir şey diyorum. Niye üstüme geliyorsun Elif?
Aşk olsun Ayşegül'cüm, ben seni sevdiğim için söylüyorum. Ya Can benim arkadaşım tamam da sonuçta kadın dayanışması diye de bir şey var yani. Belki senin yuvanın huzuru, mutluluğu için benim de yardım edebileceğim bir şey vardır.
Yardımcı olabileceğim bir şey? Pek sanmıyorum. Çok huzurluyuz.
Hmm. Ona ne şüphe.
Ben kalkıyorum. Ee, Can eve gelmeden ona yemek yapacağım.
Peki. Peki kızım. Sen bilirsin.
Ben de kalkayım biriyle buluşacağım.
Aa, kim ayol? Anlayalım yani, tanıdığımız biri mi?
Yakında öğreneceksin Medya teyze. Ayşegül dur, ben bırakayım seni.
Yok. Ben kendim giderim, sağ ol.
Ya aynı yere gidiyoruz. Gel hem arabada laflarız.
Hoşça kalın dedeciğim.
Güle güle yavrum.
Medya teyzeciğim. Öpeyim seni.
Güle güle güzel kızım.
Dedeciğim görüşürüz.
Hoşça kalın Medya anne.
Ayşegül bay bay. Ay kavga mı etmiş şimdi bunlar yani, ne olmuş?
Bilmiyorum ki.
Elif, niye üstüme geldin az önce? Sanki bir şey varmış gibi.
Bir şey yok mu?
Yok.
Yani evliliğinde hiçbir sorun yok öyle mi?
Evet.
Ayşegül, evliliğinizin sahte olduğunu biliyorum.
Ne? Ne diyorsun sen ya? Yok öyle bir şey.
Ay sen çok kötü bir yalancısın.
Elif, benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Gidiyor musun? İyi tamam. Ben de Can'ın ailesine gidip gerçekleri anlatırım. Sonuçta onların da bilmeye hakkı var. Özellikle İsmail dedenin.
Elif, benden ne istiyorsun?
Gerçeği. Can'ın seninle böyle bir anda evlenmesi saçmalıktı zaten. Başlarda seni gerçekten sevdiği için evlendiğini düşündüm. Ne kadar safmışım. Ya Can neden böyle sahte bir evlilik yaptı? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duydu? Hadi senin ne çıkarın olduğunu kestirebiliyorum. Ama onun senden ne çıkarı olacak ki?
Bu sorularının cevabını ben bilmiyorum. Bunları Can'a sor, tamam?
Onu sen mi zorladın?
Elif ne diyorsun sen ya?
Seni ilk gördüğüm günden beri senden hoşlanmıyorum. Can her zaman benim yanımdaydı. Artık onun senin yanında olmasına dayanamıyorum. Ne zaman çağırsam gelirdi. Seninle evlenince ben onu kaybettim.
Elif, sen başkasını severken Can'ın da yanında olmasını istiyorsun. Sen Can'a haksızlık ediyorsun.
Ederim etmem sana ne? Hem merak etme. Bundan sonra gözüm Can'dan başkasını görmeyecek. Ayşegül, Can'ı geri istiyorum. Ve alacağım.
Onu alırsın biliyorum. Ama onu alınca üzme olur mu? Çünkü o seni çok seviyor.
Zamanın eli değdi bize, çoktan değişti her şey.
Alo Can, neredesin? Ben de seni bekliyordum.
Ha Ayşegül. Bardayım ben.
E, içiyor musun?
Yok yok içmiyorum merak etme. Elif'le buluşacağım. Bak sen beni bekleme tamam mı? Ye yemeğini. Yat.
Can, benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Ayşegül ne söyleyeceksen gelince konuşuruz tamam mı? Kapatmam lazım. Telefon tam çekmiyor burada. Ha, bir de bana bak. Sakın masada falan uyuyayım deme. Git odanda yat. Tamam? Haydi bay bay.
Ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Can, ne olur. Hemen Elif'le görüşmeden eve gel hemen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Ayşegül.
Geldin mi?
Ben sana git odanda uyu demedim mi? Burası senin odan mı peki? Ha? Al.
Çiçek almışsın.
Madde yüz beş.
Olsun.
Seninle bir şey konuşmamız lazım. Bugün Elif'le buluştum ya.
Evet.
Bana şey diye sordu.
Birlikte olabilir miyiz diye sordu. Yani onunla birlikte olabilir miymişim?
Sen ne dedin peki?
Olabileceğini söyledim.
Murat da bugün bana seni sevmeme izin verebilir misin diye sordu. Ona izin versem senin için sorun olmaz herhalde.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.